Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Ceren. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir videoylayız. Bu videoda DGS 2023 yol haritası belirledik. Başımızdan geçenlerden birazcık ders çıkardık mı diyelim.
Evet. Yani deneyimlere dayalı arkadaşlar her şey. Bu videoda DGS hakkında aklınızdaki tüm soruların aslında cevabına ulaşacaksınız. Videoya geçelim.
<laughs> Geçelim.
Ne zaman çalışmaya başlamalıyız? Bu en çok gelen sorulardan biri. Sen ne zaman çalışmaya başladın?
Ben Ağustos ayı itibariyle çalışmaya başladım. Ağustos'tan Haziran'a kadar ders çalıştım. Benim girdiğim sene Haziran, 30 Haziran'dı yanlış hatırlamıyorsam sınav. 30 Haziran'a kadar ders çalıştım. Arada bunaldım mı? Bunaldım.
Bunu aldım.
Ama hedefim yüksek olduğu için ve temelim sıfır olduğu için Ağustos ayından başladım. Tabii bu neye göre değişir? Hedefinize ve seviyenize göre değişir. Seviyesi sıfır olan birisi ne zaman başlamalı sence?
Bu video biter bitmez hemen başlasın. <laughs> Yani sıfırsa ben toplama çıkartmadan başka bir şey bilmiyorum, bize meslek lisesinde göstermediler diyorsan hemen en baştan, hatta baya sıfırsan antrenmanlarla matematikten komple başlayabilirsin. Çünkü işlem çok önemli. İşlemde hata komple soruyu götürüyor.
Soruyu götürüyor.
O yüzden antrenmanlarla matematikten hemen başlayabilirsin.
Ve gerçekten bu işin temeli temel kavramlar.
Öyle yani 4 işlem arkadaşlar. Bütün soruları 4 işlemle yapıyorsunuz. Gerçekten problemler, yani mantık kısmında biraz da tabii aklınızı çalıştırmanız gerekiyor. Ama genel itibariyle 4 işlemini iyi yapan bu sınavı götürüyor.
Evet. Peki orta seviye birisi ne zaman başlamalı?
Yani orta seviyeyim diyebilmek için bence şu an 50 soruda en aşağı bir 25 neti yapıyor olması lazım ki orta seviyeyim desin. Yani gelip şimdi 10 net yapıp da ben orta seviyeyim. Zor arkadaşlar, 10 neti herkes yapar.
20 nete de orta seviye denebilir bence.
20-25 o civarlarda. Hani kendinizi nasıl görüyorsanız, siz de az çok kendinizi biliyorsunuz arkadaşlar. 20-25 net civarı yapıyorsanız kendinizi orta net diyebilirsiniz. Orta net için de Ekim sonu, Ekim ortası bence makul başlamak için. Çok da gecikmemek lazım çünkü DGS artık bir format değiştirdi. Bir sonraki sınav nasıl gelecek onu bile bilmiyoruz. Artı kontenjanlarda acayip bir düşüş var. Yani sıralamanız 100 kişinin bile önüne geçse çok önemli. O yüzden bir soru bir sorudur. İşte bir saat bir saattir. Bir an önce başlamak lazım.
Her dakikanın kıymetini bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Şimdi diğer sorumuza geçelim. Konulardaki ilerleyişimiz nasıl olmalı?
Şimdi konulardaki ilerleyişimiz, hiç bilmeyen bir insan, özellikle matematiği bilmeyen bir insan önce bir internete girsin. DGS konuları nelerdir? Hatta biz yine videonun açıklama kısmına yazarız DGS sayısal konuları diye. O soruların zaten konuların ilerleyişine göre. İşte en başta temel kavramlar. Girersin temel kavramlarda bir video izlersin. Zaten bir de şunu ben tavsiye ediyorum. Bir videoyu bir hocadan, bir videoyu bir hocadan değil de aynı hocadan izlemek, evet.
Aynı hocadan, değil mi?
Çünkü bir hocanın bahsettiğini diğer hoca bahsetmiyor ya da bir hoca bir yerde bir şey bahsetmiyorsa 10. videosunda ondan bahsediyor. O yüzden hani 2-3 hocayla çalışabilirsiniz ama bir videoyu izliyorsanız o video serisini komple bitirmenizi tavsiye ediyorum.
Sonra geçin diğer hocadan full bitirin.
Evet. Yani bugünkü temel kavramları bitirdiniz. Temel kavramlarla ilgili işte sorunuzu çözersiniz. Diğer konuya geçersiniz. Sorunuzu çözersiniz.
Yani bu konu ilerleyişi bence bu şekilde olmalı.
Evet, diğer sorumuza gelelim. Günde kaç adet soru çözüyordun? Mesela.
Günde ya şimdi biliyorsun az çok birlikte şey yaptık. Behzat Resuli'nin biz tamamıyla programına uymuştuk o sene. Gerçekten Behzat Hoca, sıfırsan Behzat Hoca'ya zaten hemen başlama. Önce biraz temel kavramını at. Ama orta seviye üstüysen, orta seviyeysen Behzat Hoca'ya başlayabilirsin ve programını kesinlikle uygulamanı tavsiye ederim. Behzat Hoca'nın şöyle bir mantığı vardı. Konuyu ilerletiyordu. O soruyla ilgili işte bir 50 soru, 40 soru neyse çözüyordu. Aslında o konu bittikten sonra sen 300 soru çözmüş oluyordun. Bu da işte günde ortalama işte bir konu 2 günde bitse, 3 günde bitse günde ortalama 100-150 soru gayet makuldü ve 100 soru bence matematik için çok çok kolay. Yani çok kısa sorular. Mesela rasyonel sayılarda 5 dakikada 10 soru bile çözebilirsin yani gayet iyi 100 soru.
Ben ne yapıyordum? Deneme çözmediğim günler için konuşuyorum. Konu çalıştığım günlerde evet Behzat Hoca'dan ilerliyordum. Ve o bana kaç soru çözdürürse, atıyorum ki 4 sayfa ilerlediysem 4 sayfada ne kadar sorusu varsa programıma uyarak ilerledim.
Tamamen programına uydu yani.
Behzat Hoca'nın programına uyarak ilerledim.
Gerçekten çok şey kattı. Hani altın değerinde değerlendirin arkadaşlar. TYT kaynaklarında çalışmalı mıyız? Mantıklı mı? TYT kaynaklarıyla çalıştın mı? Ne yaptın?
TYT kaynaklarıyla çalışmadım. Tabii açıp incelediğim veya bir konuda eksiğim varsa o konu hakkında sadece o üniteye baktığım oldu. Ama genel anlamda bir kitap bitirdim diyemem. Neden çalışmadım? Çünkü TYT kaynaklarında bazı bizim formatımızda olmayan sorular oluyor ve ben bunları gereksiz yere neden öğreneyim? Çünkü benim önümde zaten bir sürü kişi var ve ben kendi soru tarzımı çözmeliyim ki ben onlarla yarışayım. Diğer türlü ben TYT'ye girenlerle yarışmıyorum ki ben TYT kaynağı çözeyim. Ufak da olsa farklılıkları oluyor TYT ile DGS'nin.
Evet, bence de. Sektör çok fazla DGS kaynağı var. Bitti mi? ALES kaynağı var. Zaten DGS ile ALES artık birbirine paralel ilerliyor. Yani matematik konu zorluğu bile artık hemen hemen aynı. Onun haricinde AYT kaynaklarında çalışmalı mıyız? Ben yanlış buluyorum. Şöyle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz artık bütün konuları bitirdiniz, her şeyi yaptınız. ÖSYM'nin sırf soru tarzını anlamak için sonuçta bu sorular bir havuzdan geliyor. İşte rasyonel sayılar genelde aynı yerden çıkıyor ya da aynı tarz sorular oluyor. ÖSYM her zaman kendini tekrarlar. Bu bir gerçek. Özellikle matematikte %100 tekrarlıyor. O yüzden TYT ile ilgili geçmiş senenin sorularını çözebilirsiniz. Yine bakarsınız zaten artık konularınız bittikten sonra hangi konu size ait olduğunu anlarsınız. Bunu öyle test çözer gibi sırf soru kalıbını görmek için çözmenizi tavsiye ederim. Önemlidir.
Bir konuda eksiksinizdir, o konuya bakın ama genel anlamda hepsini çözmenizi tavsiye etmem.
Deneme çözmeye ne zaman başlamalı? Bu da çok gelen bir soru. Deneme zaten DGS'nin yani DGS'nin temeli denemedir.
Çıkartmayın hayatınızdan <laughs> denemeyi.
Yani sadece deneme çözerek sınav kazanan çok insan var orta seviye olup.
Ne yapın biliyor musunuz? Hiç mi bilmiyorsunuz matematik? Açın, başlarken bir deneme çözün.
Ve onu çerçeveletin <laughs> arkadaşlar, koyun.
5 net mi yaptınız? Sallıyorum 10 net mi yaptınız?
Evet.
Onu dursun o, atmayın denemelerinizi zaten asla.
O hep gözünüzün önünde olacak arkadaşlar. Atıyorum dediğin gibi 5 net 10 net yaptın. İlk denemendesin. Konuların 0 ya da orta seviyesin, her şey olabilir. 10 neti göreceksin. Hedefin 45 net mesela. Ya diyeceksin ben bunu nasıl yapabilirim? Bir ay çok sıkı çalıştıktan sonra göreceksin ki 20-25 netlere çıkmışsın. Ya diyeceksin evet oluyor. O seni daha çok motive edecek.
2 hafta sonra bakacaksın 2 net artmış. İşte bir iki hafta sonra yine bakacaksın yine artmış ve artarak devam edecek.
O deneme o yüzden hep elinizin altında olsun. Çözdükten sonra hep gözünüzün önünde olacak arkadaşlar. Ta ki son denemenizi çözene kadar, son denemenizle ilk denemenizi karşılaştırdığınız zaman emeğinizi göreceksiniz ve dediğim gibi işte 45 net, belki 50 netler, 5'ten 50'ye imkansız değil.
Dünyalar.
O yüzden deneme çözmeye ne zaman başlamalı?
Hemen.
Hemen başlayabilirsiniz.
<laughs>
Daha sonra da şu an mesela DGS'de her ne kadar deneme işte kaynak çok desek de kaliteli deneme bir o kadar da az. Yani her gün işte her hafta bir deneme çözmeye başlasanız daha şu zamandan sınavın son 2 ayı işte elinizde yeterli bir deneme kalmıyor.
Deneme kalmayacak.
O yüzden mesela sen nasıl yaptın bu deneme olayını?
Ben evet ilk başlarken bir tane deneme çözdüm. Sonra hatırlamıyorum ayını da bir süre geçtikten sonra çözdüm. Sonra ayda bir falan çözdüm. Ama son zamana yakın işte son 2-3 ay kala haftada bir, ondan sonra işte her gün, sonra günde 2 kere bu şekilde sıklıklarımı arttırdım.
Evet ya o şekilde ilk başladığınızda 3-4 haftada bir deneme. Daha sonra işte sınav süresi yaklaştıkça 2 haftada bir, haftada bir, 10 günde bir. Ama işte son 2 ay kala zaten artık başlayın arkadaşlar. 2 günde bir kesin. Son 1 ay kala her gün. Hatta son
2 günde bir, ay 2 günde bir diyorum. <laughs> Günde 2 kere.
zamanlarda artık hele bir 15 gün kala günde 2 kere. Hani artık kendinizi sıkacaksınız. Bir de şu çok önemli. Kaliteli denemeleri hemen kullanmayın. Çünkü şimdi alıyorsun adam tasarının 12'li deneme setini oluyor. Gerçekten güzel bir deneme seti. Daha bu zamanlarda çözmeye başladığı zaman bu sefer asıl denemeden ne yaptığını anlayacağı zaman elinde deneme kalmıyor. Yani konuların bitmiş, soruları çözüyorsun. O zaman elinde deneme kalmadığı zaman aynı soruyu denemeyi çözmenin de bir faydası yok.
Birçok yayın genellikle hatalı oluyor. Hatalı olunca da sizin moraliniz bozuluyor. Çözüyorsunuz, çözüyorsunuz ama kitapçık cevap anahtarında farklı. Çözüm yanlış.
Evet.
Hani çok böyle şeylerle karşılaşıyorduk. Ben de karşılaştım. Aldığım denememi hiç hani bir iki tanesini çözüp attığım oldu. Çünkü daha çok moralimi bozuyordu. Bu yüzden birazcık deneme yayınlarınızın kalitesini biraz arttırmanızı tavsiye ederim. Bu piyasada olan ucuz denemeler genellikle hatalı oluyor.
Ya mesela 10'lu deneme seti 30 lira. Ya imkanı yok. Sen A4 kağıdını boşaltsan O kadar sayfayı 30 liraya alamazsın. Dediğin gibi o yüzden kaliteli, yani özellikle hani vardır ya besler. İşte son prova 5 seri olur. Onu sona bırak, en sona bırak. Atıyorum yine İntibak Yayınları'nın bir onlu deneme seti vardı. Türkiye geneli sıralamanızda görüyorsunuz. Onları sonlara bırakın. Ya bu ilk zamanlarda işte böyle 7 iklimin, bu tarz hani böyle yine DGS'ye yönelik işte yargının, gerçi yargının bu 2022'de biraz hatalı soruları vardı ama yine de çözebilirsiniz.
Orta ayarlı.
O yüzden asıl güzel baba dediğimiz denemeleri sona bırakın.
Tabii deneme önerisi videosu da gelecek bu arada.
Tabii gelecek arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel denemeler var.
Takipte kalın.
Hepsini de birebir inceledim. Gerçekten güzel. Onun için ayrı bir video gelecek. O yüzden deneme almayın. Bir o videoyu izleyin, ondan sonra alın.
Şimdi birçok soru geliyor. Günde kaç saat çalışmalıyım? İşte günde 8-9 saat çalışmak mantıklı mı diye. Mantıklı mı?
Tabii ki de hayır. Yani siz arkadaşlar robot değilsiniz.
<laughs> Robot değiliz.
Bir de hızlı koşarsanız çok yorulursunuz. Önümüzde bir yıl gibi bir süre, 11 ay gibi bir süre var. Kesinlikle ama kesinlikle 8-9 saat. Gerçekten 8-9 saat çalışacağın zaman olacak. Ama bunu siz kendiniz istediğiniz için yapacaksınız. Yorulmamışsan bir hani şimdi bazen böyle gidiyor hani saate bakmıyorsun, olan bir bakın 8 saat çalışmışım.
Kafan dinçse,
Böyle çalışabilirsin. Ama her gün oturduğun zaman sen işte sabah 8, akşam 4, 5, yani böyle bir şey yok arkadaşlar.
kendini şartlandırırsan 9 saat çalışacağım diye sen bir süre sonra okursun. Hani yapıyorum sanırsın ama yapmıyor olursun o sırada.
İşte bizim o dedin ya sen daha şeyin videonun başında ben bir ara bıraktım.
Yanlış yaparsın.
Aslında bu en büyük nedeni de bu.
Evet.
Kendini şartlandırıyorsun, artık sıkılıyorsun. Çünkü arkadaşların dışarıda geziyor, başka birileri çağırıyor, aklın oralara gidiyor. Ya da bir dizi başlıyor, dizi izleyesin geliyor.
Bahar aylarına dikkat edin. Bahara girdiğimiz zaman insanlar sapıtıyor.
Evet.
<laughs> Yok, bırakıyor ders çalışmayı. Ben de öyle yaptım. Ama konularım bittiği için bıraktım. Konularım bitmemiş olsa asla bırakmazdım. Konularım bitti, rahatlığı geldi biraz ve bir süre işte bir ay civarında bir rahatlama yaşadım ama sonrasında tekrar toparlayıp çalışmaya devam ettim.
Evet. Yani sayısal için ben şu an bahsedebildim. Çünkü gerçekten eşit ağırlıkta biraz kendinizi sıkmanız lazım arkadaşlar. Mesela sayısalda temel kavramlar gerçekten oturduğun zaman sıfır bir insanın 3-4 günde çok çok rahatlıkla bitirebileceği bir olay. Siz kendinize oturun bir ders programı çıkartın. Önünüzde 11 ay var. Saatten ziyade ya ben bu 4 günde bu temel kavramları bitireceğim deyin. Bugün yarım saat çalışabilirsin. Yarın 5 saat çalışabilirsin. Bu sana kalmış. Ama o 4 günün sonunda bu temel kavramlar bitecek. Artı işte her konunun sonunda işte 200-300 soru çözebilirsin. Yine dediğim gibi bu yaptığınız programda bile günde 2 saat, 2,5-3 saat civarı bir çalışma gerçekten çok kafi. Fazlası bile, yani fazla bile.
DGS için?
Yani tabii sizin seviyenize göre ama seviyeniz normalse fazla bile. Tabii çok düşük seviyeler için daha hiçbir şey bilmiyorsa tabii ki de biraz 3-4 saat çalışması gerekecek. Bir süre kendini sıkacak. Ondan sonra konuları bitti mi o 3-4 saati indirecek tabii. Daha az böyle soru çözmeye başlayacak.
Bu 21 gün kuralı aslında burada önemli. Ya 21 gün kendinizi sıkarsanız böyle bir olay varmış. Artık yaşam tarzı haline geliyor.
Ama mesela bende de o oldu. Sınav bitti. Bittikten sonra bir boşluğa düştüm. Ders çalışmıyorum.
Evet.
Hani
Gerçekten o arada da işte kazanacağınız bellidir zaten. Hemen fizik, matematik, o bir önceki bahsettiğimiz videodaki olaylara gerçekleştirebilirsiniz. Bir de ya bu aslında en önemlisi, benim gözümde gördüğüm en önemli olaylardan biri. Sizi gerçekten motive edecek insanlarla muhatap olun bu dönemde. Çünkü şu an üzerinizde çok büyük bir yük var. Biz de bu yollardan geçtik. İşte okulun bitti. Erkeksen işte askerliğe gidecek misin? Bilmem ne yapacak mısın? Kızsan evlenecek misin? Bu muhabbetler bizim toplumumuzda çok yayılıyor. Biraz kötü bir olay ama var. O yüzden sizi olumlu yönde etkileyecek insanlarla daha çok vakit geçirmeye çalışın.
ya da sizin başaramayacağınızı düşünen yani ve buna inanan insanlar olacak çevrenizde. Bizde de vardı mutlaka.
Var.
Ama başardığınızı onlara göstermek için kendinizi sıkın.
Motive edin. Ya o günün hayalini kurun. Ya sıkıldın, çalışıyorsun işte 4 saat anlamıyorsun ya da ya kalkıp dışarı mı çıksam diyorsun. O hani şeytan dürter ya. Gözünü kapat ve kazandığını hayal et.
İlla çıkacaksın dışarı ama belli saatlerin olacak. 2 saat dışarıdaysan mutlaka o gün 2 saatte ders çalışacaksın.
İşte sizi motive edecek kişilerle takılın dememin sebebi de bu. Hatta mümkünse motivenin de bir tık önü sizinle birlikte aynı sınava hazırlanan, DGS'ye hazırlanan bir insanla. Çünkü ya oturup birlikte ders çalışmak, bir şey yapmak o kadar güzel ve o kadar insana olumlu yönde etkiliyor ki.
Evet.
Sen takılıyorsun bir yerde, arkadaşına soruyorsun ve o sana yardımcı oluyor.
Benim en sevdiğim olay da mesela hem sosyalleşip hem bir yerde ders çalışmak. Yani bir kafede ders çalışmak, kahve içerken.
Denemeni alıp kafeye gidiyorsun. Evet.
Hani bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Veya bilgisayarını alırsın bir kafede. Yine kahveni içersin. Yanında arkadaşın olur. Aynı zamanda da konu anlatım izlersin. Yani bunlar bence evden daha keyifli. Eğer siz de yapabiliyorsanız, tabii bazı insanlar dışarıdayken hani kafasını toplayamaz ama ben yapabiliyordum. Eğer siz de yapabiliyorsanız deneyin mutlaka.
Ama o dışarıda çalışmak, deneme çözmek de önemli. Yine o denemeyle ilgili. Çünkü konfor alanınızdan çıkmanız lazım. Sınava girdiğiniz zaman sizi etkileyecek birçok faktör var.
Ter kokusu gibi mesela.
Ter kokusu ya çok berbat bir şey. Aslında adamı dinç de tutar o biraz. <laughs> Uykun geldiyse uykun kaçar ya da bayılabilirsin. Mesela sınava girdin. Tabii yaz ayında giriyoruz. Hava sıcak. Her okulda klima olmuyor. Camlar açık.
Benim girdiğim okulda klima vardı ama bir yerimden çok fena, yani önden mi arkadan mı hiçbir fikrim yok. Bir yerden çok fena ter kokusu geliyordu. Hani öyle bir keskin ki artık böyle sınavdan çıktığımda koku alma duyumu kaybetmiştim yani. Hani çok berbat bir şey.
O yüzden konfor <laughs> alanınız dışında deneme çözün.
Dan çıkın. Gürültülü mekanlarda, bu sözel için gerçekten çok zor, bunu kabul ediyorum.
Ama yapın mutlaka.
Ama mümkünse gürültülü alanlarda ve ayrıca şu olay da çok önemli. Hep aynı masada deneme çözmeyin. Yani odanda çöz, al salon boşsa salonda çöz, al çık balkonda masada çöz, git kafeye, kafede çöz.
Ama gidip de şey yapmayın ha, koltukta ayaklarınızı uzatırken çözmeyin.
Heh, tabii.
Masa olsun yine.
Yani aynı deneme mantığı olacak. Sadece sizin oradaki olayınız farklı bir ortam. Yani bu özellikle sınavın son zamanlarında buna zaten dikkat gösterin. Yine sınav zamanı yaklaştıkça o düzlüğe girdiğimiz zaman yine sizlere çok çok önemli bir trikler vereceğiz. Yani orada sizi öne atacak bilgiler vereceğiz. Çünkü aynı yollardan bizler de geçtik dediğimiz gibi. O yüzden kanalı takipte kalırsanız arkadaşlar rakiplerinizden 1, 2, 3 adım önde olabilirsiniz. <laughs> Bahsedeceklerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar ve bildirim zilini açarsanız bizim bütün videolarımızı görürsünüz. Bildirim gelir.
Sorularınızı yorum kısmına bekliyoruz. Hatta önerileriniz de olabilir. Onları da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.